Büyük gün yirmi dokuz Mayıs. Evet, bu tarihte artık yeni bir devir başlıyor. Bambaşka bir sayfa başlıyor. Yani ekranlarda gördüğünüz Squad Busters artık globale çıkıyor. Yani Clash of Clans, Hay Day, Brawl Stars, Clash Royale, Boom Beach ve Squad Busters. Başka oyun unuttum mu çok bilmiyorum. Unuttuysam yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, artık bizim için başka bir devir başlıyor. Fakat şöyle anlaşılmasın. Brawl Stars hiçbir zaman bitmiyor. Bu kanalda Brawl Stars gizemleri, detayları, eğlence videoları gelmeye devam edecek. Fakat Brawl Stars'ta içerik kıtlığı yaşadığımız zaman da Squad Busters'la alakalı yeni yeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. Çünkü ben bu oyunun gizemler açısından çok ama çok önemli bir yere sahip olacağını düşünüyorum. Ben bu oyunu çok önceden de oynadım. Yeni hesap açtım sıfırdan. Ama dediğim gibi bu oyun bizim için yeni bir devrin başlangıcı olacak. Gizemler açısından aşırı güveniyorum. V K B R L yapan Supercell, Clash of Clans, Clash Royale gibi oyunlarda verilen gizemler Squad Busters'ta neler olabileceğini bence siz de çok iyi tahmin ediyorsunuz. Şöyle kendimi biraz küçülteyim. Tamam, küçülttüm. Şimdi bakalım. Şöyle bir Squad Busters, zaten ben daha betadayken, ilk betalarındayken ben bununla alakalı çok fazla video çektim sizlere. Bakalım şu an benim elimde sıhhiyeci var. Gerçi burada medikalci diye geçiyor galiba. El Primo, Greg, Goblin, e, domuz binicisi, Colt ve Barbar var. Başka bir şey var. Benim tavuğum da var. Benim tavuğum nerede la? Oğlum benim tavuğum yok burada. Tavuk acaba buralara bir yerlere gidiyor olabilir mi? Allah Allah. Benim tavuğum, ha daha tavuğum yokmuş, daha alacağız. Tamam, tavuğu da alırız arkadaşlar. Sıkıntı değil. Bak burada abi bir şey söyleyeceğim size. Bak bu Brawl Stars'a göre daha mı ucuz olacak acaba? Ben onu düşünüyorum şu anda. Brawl Stars'a göre sanki bir tık daha ucuz mu oluyor? Yok ya, bu ucuz olmayacak. Bu arada burada da Supercell oyunlarında, yani tüm Supercell oyunlarında olduğu gibi kodumu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buraya Ömer yazarak beni destekleyebilirsiniz de. Ya bir şey söyleyeceğim size. Evet, altınlar burada önemli. Elmas melmas muhabbeti yok galiba. Evet, altınlarınızı dikkatli kullanın arkadaşlar. Altınlarınızı dikkatli kullanın. Burada Süper Pes var mesela. Şimdi ben buradan El Primo'yu bir tık evrimleştirebiliyorum galiba. Burada da evrim diye geçiyor sanıyorum. Galiba evrim diye geçiyor. Bak Greg. Benim abi dur ya, altınları falan bir sakin kullanmamız gerekiyor şu an. Şu an için bir sakin kullanalım. Dükkanda ne var abi? Hani burada kutu nerede? Ha, burada kutu. Abi bir şey söyleyeceğim. Akın Güngör'le yaptığımız Onur abinin yayınında Akın demişti ki altınlarınızda sandık açın dedi herhalde. Ben de sandık açacağım abi. O zaman şuradan altı bini verdim. İnşallah Akın'ı yanlış anlamamışımdır. Sandık biletim. Nereye gitti la benim sandığım? Sandığım nerede? Sandığım nereye gitti abi buradan? Dur dur, öğreneceğiz abi, öğreneceğiz. Abi bizim işimiz gizem detay olduğu için yani bilmiyorum ama bakacağız. Benim sandıklarım nereye gitti ya? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu, ben burada altı bin aldı benden. altı bin aldı.
Sandık biletleri diyor. Ne yaptım lan ben bu ha dur. Oynadıkça mı oluyor? Tamam başlayalım. Kitap neymiş? Buradan bir bakalım. Tamam hızlı goblin. Tamam sıkıntı yok. Tavuğa doğru gidiyoruz. Buradan şunları da alırsak. Buradan tavuğumuzu da aldık. Gel bakalım civciv, daha tavuk olamadın sen. Hadi bakalım. Bekleyeceğiz, nasıl yapacağız bilmiyorum yani ama şöyle bir başlayalım. Ha, altı sandık. Okey. Olayı çözdüm ya. Tamam tamam olayı çözdüm. Oyuncu araması da hızlı. En sevdiğim şey şu e, hayalet modu da ağaç devler. Bunu sevmiyorum işte bak. Bunu sevmiyorum ama güzel abi, zevkli. Bununla bir başlayalım. Elmaslarla dolu ağaç. Abi burada var ya, amacım ne biliyor musun? Ölmemek. Ölmeyeceğim abi. Ölmemem gerekiyor. Ölürsem film biter çünkü. Tavuk. La vallahi tavukla başlayamam ben ya. Şuradan Greg'le aslında ilk önce Greg'i alsaydım iyi olacaktı da. Buradan gelse. Lan oğlum ona değil, şuna vur şuna. Şuradaki uzaylı gibi iskeletora vur. Buradan bir de Greg, süper. Greg sen onları kese dur hocam. Lan Greg ne yapıyor? Greg. Greg saçmalama Greg. Şimdi buradan bir de tavuk alırsam bence gayet güzel ama ikinci Greg'i de çıkarmam gerekiyor. İkinci Greg şöyle kenarlardan toplayalım. Abi barbarım tavuğu alacağım abi. Bunları la ben bunlarla nasıl baş edeyim ya? Aha. Aha sen nereden geldin la? Aha. Tamam birisi gitti. Ama neyse büyümü de kullanacağım abi. Kullandım. Hop. Güzel. Şuradan bir tane daha Greg alırsam benim için güzel olur abi. Burada ağaç var mıydı? La ağaçları da bitirmişiz. Siz ağaçları sevin arkadaşlar. Doğayı koruyun. Buradan bir Greg daha alırsam Fusion tamam. Fusion'u da tamamladık. Şimdi Greg ağacı takır takır kesecek. Bak burada Allah köprüyü yıktı. Köprüyü yıktı. Neyse şunu da alalım abi. Alamıyor muyuz? Ha alamıyormuş. Tamam Greg sen şuradan şunu da tek at. Tek atamıyor daha neyse. Tamam Greg yeterli bu kadar abi bize. Şimdi bir tane de yanıma koltuğu fusionlarsam güzel olur. Buradan bir tane Lan sen bana onu at. Gerçi yanlış. Tamam sıkıntı yok hocam. Burada bunlar... Ulan bunlar fusionlamış mı? Yo. Tamam ben bunları alır mıyım acaba? Yok. Kankam burada bunları öldürmememiz yani ölmememiz gerekiyor ya. Hadi sağlıkçısı da var la bunun. Neyse tamam sıkıntı yok. İkinciyiz abi. İkinciyiz. Sıkıntı yok. Altın topla görevimiz varmış bir de. Lan oğlum burası bayağı bir karışmış. Dur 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 dur. Burası karışmış kankacım. Şöyle gidelim hemen. Greg biz etliye sütlüye bulaş... Lan! Beni kovalıyorlar ya. Şunlara bak. Bir kolt daha çıkartırsam var ya. El Primo'yu aldım. Hadi. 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 Oğlum. Demirden korksak trene binmezdik la. Oğlum ne yapıyorsun? Anam ben gittim galiba. Oğlum seni var ya yedim yedim. Ama yiyemem şimdi. Abi ölmeyeceğim ya. Ölmemem lazım çünkü. Neyse Greg. Greg. Şuna bir bakıver ya. Gözünü seveyim. Greg'cim tamam güzel. Şimdi buradan bir tane daha bir kolt çıkarttım. La domuz binicisini alaydık keşke. Hayır olmaz. Buradaki gazlar da bu kenarlardaki şey ya muhtemelen hepiniz oynadınız zaten arkadaşlar. Yani muhtemelen hepiniz oynadınız. Şuradan bir sağlığa bir basalım abi. Oy oğlum la oğlum ordu var la burada. Eyvah eyvah kardeş. Eyvah biz öldük. Lan ne istiyorsunuz be benden?
Ne istiyorsunuz be benden? Tavuğum da öldü. Tavuğum olsaydı iyiydi de. Tavuğum öldü. Neyse. Abi şurada bir şekilde ölmeden devam edelim yolumuza. Gel şuradan bir şunu da bir alalım. Goblin gel. Lan niye yanlışlıkla Goblin'i aldım ben? Buradan bir tane de tavuk alsam. Tavuğu da aldık. Güzel. Oy tavuk. La oğlum sen daha civciv. Lan oğlum civcisin sen daha civciv. Dur abi dur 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 dur. Hayır altınım da yokmuş. Ha Allah oğlum bunlar benim peşime düşerler valla. Abi burada da kaçacağım. Kaçacağım, yapacak bir şeyim yok. Şunları bir alalım mı? Goblin'le ne yapacaksam bir goblinin bir Greg'im kaldı be. Hadi aslanım hadi. Şunları alırsam abi beşinci olayım, sıkıntı değil ya, sıkıntı değil. Ölmeyelim yeter ki. Buradan cadımız yok muymuş? Cadımız yokmuş, tamam. Buradan şunu da bir alalım. Biz burada kenardan kıyıdan kıyıdan neyi açacağız? Aç diyor. Neyi açayım la? Ha bunu mu? Bak dur. Abi toplayın toplayın, hiç önemli değil. Siz orada karıştırın ortalığı. Bana bu yeter ama. Dur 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 dur. Orada içeri girdiler, topladılar, çıktılar. Allah! Nerede beleş? Oraya yerleş. Şundan bir tane daha alabilir miyim acaba? Bir tavuk daha aldım. Tamam. Bitti. Güzel. Beşinci olayım abi. Sıkıntı değil benim için. Hiç sıkıntı değil. Hiç problem değil. Bakayım bir. Ha, dördüncü olmuşuz. Güzel güzel. Güzel. Tamam. Yeter abi. Allah bereket versin. Allah bereket versin. Sıkıntı yok. Sandık açalım biz şimdi. Sandıklarımızı bir açalım. Buradan şöyle bir sandık ver şuradan bir şey. Greg verdi. Tamam. Greg güzel. Oğlum başka sandık yok. Ha, oynamam gerekiyor sürekli ya. Buradan başlangıç mücadelelerinden şunları toplayalım. Güzel. Bunları da topladık. Başka yapmam gereken bir şey var mı? Burada bayağı bir ilerlemem gerekiyor abi. Aslında Süper Pass'i alsak daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum ama sizlerden gelen yorumlara da şu ne, burada neler varmış, burada da bir şeyler varmış işte. Yani oynamak lazım bilmem ne. Evet, bunlar konuşuyor herhalde. Evet arkadaşlar, Squad Busters yirmi dokuz Mayıs'ta evet çıkıyor. Sizlerle beraber de planlarımız olacak. Sizlerin de dahil olduğu oyunları yine bu kanalda sizlerin karşısında sunmaya çalışacağım. Diğer videolarda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.